Ürünümüz Jahrein'in bir ürünü. O da takım markası açmış. Hayırlı
Vay adam bak. Araları kötü olsa bile adam destek olmak için alıyor. Vay be işte. Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun.
olsun diyoruz. Aynı zamanda tişörtleri de çıkıyor. Sitesine gidebilirsiniz.
Oğlum siz bu adama düşman değil miydiniz? Ne arıyorum?
Düşman değiliz. Düşmanım olsaydı yayın açamazdı. Ahmet abi yeter, kızma artık. Paketleme zaten 10 numara.
Oo.
Burada Jahrein'in silüetini görüyoruz. O zaman hemen açalım. Şöyle bu kadar sarmayaydınız be. Gerek yoktu. Teker poşetiyle de yollasa olurdu. Oo, olayı kesiyor musun? Gel. Zınk. Yine kendi silüetini görüyoruz. Bunu da açtı. Bu şekilde bir mukavvadan. Allah Allah, dur. Bak mukavva dedik, adama gene bok attı. Sticker da yollamış. Bunu adama asacağım.
Onu ben alabilir miyim?
Bu adam hapis yattı.
Ben hapis yattım En çok benim hakkım Ahmet, teşekkür ediyorum.
Al sen al. Ahmet.
Ahmet abi.
Oy bak bir de bundan koymuş. Biliyor tabi. Güzel bir kutuda geldi. Marangoz işçiliği de var. Bir de numara var. Biz 618